Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bahar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Bahar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Dizimiz yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranları kilitlemeyi başardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde neler yaşanacak? Bahar dizisinde dediğim gibi özellikle Umay ve Evren'in önümüzdeki bölümlerde kardeşi yakınlaşacak arkadaşlar. Evren'in kardeşiyle Umay arasında dediğimiz gibi bir iletişim olmuştu geçen hafta. Evren'in kardeşi Cem ile Umay çok iyi arkadaş olacaklar ve hatta bu arkadaşlık aşka dönüşebilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sizler de Umay ile Cem arasında bir aşk başlasın ister misiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Detaylar geldikçe de zaten sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, geçtiğimiz haftaki bölümlerden baktığımız kadarıyla Umay ve Cem arasında bir yakınlık bizleri bekliyor olacak. En azından bunun sinyalleri verilmeye başlandı. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.